Merhabalar. Uyumsoft E R P'de sevkiyat sürecini anlatmak için Megasan'ın deposuna geldik. Elimde Zebra'nın Android el terminali var. Üzerinde ise Aregon firmasının geliştirmiş olduğu depo otomasyon uygulaması yüklü. El terminali ile mal hazırlamak için Uyumsoft E R P'de yapılması gereken işlemler var. Malzeme lojistik yönetiminden satış satın almanın altında satış sipariş yönetimine girip yeni bir sevk emri oluşturuyorum. Gelen ekranda siparişlerimi çağırdım. Aynı müşteriye ait siparişleri seçerek sevk emri ekranıma getirdim. Artık bundan sonra kaydet diyerek sevk emrimi oluşturabilirim. Sıra sevk emrinden mal hazırlamaya geldi. Envanter yönetimi, depo raf yönetiminin altındaki sevk emrinden mal hazırlama ekranına geliyorum. Bekleyen sevk emirlerini aratıyorum. Malı toplama işi için bir depocu seçtim. Artık oluştur demem yeterli. Sonradan istersem atanan sevk emirlerinin bir kısmını veya tamamını başka bir depocuya buradan aktarabilirim. Artık siparişleri sevkiyata hazırlayabiliriz. Depocu kendine atanan sevkiyatın dökümünü terminalden seçerek görebileceği gibi basılı evrağın barkodunu okutarak da ürün bilgilerine ulaşabilir. Depocu buradan malın hangi rafta olduğunu öğreniyor. Ürün çeşidi arttıkça raf sistemi olmadan ürün bulmanız çok zor. El terminalinin asıl görevi doğru raftan doğru ürünü almayı zorunlu kılması ve bunu çok hızlı yapması. Özellikle parti takibi yapan, ürünün son kullanma tarihlerini ve hangi partide geldiğini bilmek isteyen firmalar ürünlere kendi barkodlarını da basıyorlar. Eğer raflı mal toplama yapıyorsanız depocu rafı okutmadan ürünün okutulmasına el terminali müsaade etmez. Depocu aynı ürünü tek seferde veya bölerek terminale ekleyebilir. Depocu seçimiyle iş personel arasında eşit dağılıyor. Ayrıca kritik müşterilere tecrübeli depocu seçme şansımız da oluyor. Megasan çok kritik yerlerde kullanılan elektronik komponentlerin satışını yapıyor. Bu yüzden mal hazırlamada çoklu bir kontrol sistemi mevcut. Araç plakası gibi sahada alınması gereken bilgiler el terminalinde düzenlenebiliyor. İsterseniz terminal üzerinden irsaliye oluşturabilir veya yazdırabilirsiniz de. Sizleri de Uyumsoft ailesinde görmek dileğiyle. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.